Çok kısa zamanda dernek faaliyetlerini bitirip bugüne getirdik. Bu aşamada desteklerini benden esirgemeyen yakın çalışma arkadaşlarıma, yönetim kuruluma ve siz değerli mahalle başı esnafına çok teşekkür ediyorum.
Elini sıkamıyoruz. Merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Başkanım böyle bir açın size zahmet. Kusura bakmayın. Merhabalar. Mahalle başında güzel, hayırlı bir hizmetin açılışı için bir aradayız. Erzurum Mahallebaşı bölgesini, mahallebaşı ve çevresini Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkanlığı'nın açılışı için bir aradayız. İnşallah bu dernek bu bölgemiz için hayırlı uğurlu olur, şehrimiz için hayırlı uğurlu olur dileklerimi öncelikle belirtmek istiyorum. Gerek bu derneğin başkanına gerek yönetimine başarılar diliyorum. İnşallah bu bölgemiz isminde olduğu gibi inşallah önümüzdeki günlerde gerçekten mahallelerin başı olur. Mahalle başı hak ettiği yere gelir. Bildiğiniz üzere bu bölgede bizim önemli çalışmalarımız var. Şu an itibariyle Tepe Mezarlık olarak bilinen hemen bu binanın karşısındaki ada üzerinde bir çalışmamız var. Arkadaşlar biraz sessiz olabilirsek bu konuyu özellikle bilmiş oluruz. Çünkü gerçekten biz mahalle başına lafta değil, sözde değil, samimi bir şekilde çalışma içerisindeyiz.
Çünkü gerçekten biz sizleri seviyoruz. Sizlerle hep beraber olmaktan da büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Çünkü biz inanıyoruz ki bu bölgeler yıllarca ihmal edildi, geri bırakıldı, geri kaldı. Ama biz bunu artık kabullenmiyoruz. Şehrin en merkezi noktasında ne varsa mahalle başında da o olsun istiyoruz. Bildiğiniz üzere biz karşı tarafta süt ürünleri çarşımızı yaptık. Süt ürünlerinin ihale işlemlerini tamamladık. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren çarşının açılışını gerçekleştireceğiz. Onun hemen üzerinde de Belediye Eğitim Kültür Merkezi olarak faaliyet gösteriyoruz. Şu an şehrimizin her bir bölgesinden erkek, bayan, çocuk, çoluk herkesin gelebildiği, eğitim görebildiği bir mekan. Bu sene inşallah hemen önümüzdeki ay itibariyle paralı olarak bir taraftan da kursiyerlerimize para vermek üzere burada eğitimleri, yeni eğitim sezonu da aç, sezonunu da açmış olacağız. Çünkü biz istiyoruz ki işsiz vatandaşlarımızın meslek sahibi olmasını istiyoruz. Çünkü kalifiye elemana herkesin ihtiyacı var. Orada gelip meslek öğrenecek, eğitim görecek, iki üç aylık bir eğitim neticesinde sertifika alacak. Ve bu eğitimi görürken de kendisi para alacak. Eğitimden sonra da kendilerine iş imkanı buluyoruz. Bu hayırlı bir hizmet. Bayanlarımızın, erkeklerimizin, gençlerimizin özellikle rağbet ettikleri bir durum. Yine dediğim gibi karşı tarafımızda tepe mezarlık başta olmak üzere şu an kentsel dönüşüme başlamış durumdayız. Vatandaşlarla şu an o bölgede görüşmeleri sürdürüyoruz. İnşallah bu sene itibariyle de vatandaşımızla da anlaşarak para isteyene para, dükkan isteyene, ev isteyene de yerinde ev veya dükkan vermek üzere proje ortağımız olmasını istiyoruz. Amacımız bu bölge en güzel şekilde bir hale gelsin. Bunu derken arkadaşlar genelde bir konu gündemden dışarı çıkartılıyor veya yanlış bilgi veriliyor. O konuyu da açıklığa kavuşturmak istiyorum. O da şu.
Biz bu bölgede bildiğiniz üzere semt garajımız var. Biz semt garajımızı asla buradan bir başka yere götürmeyeceğiz. Yeni projede semt garajımızı da bu bölgede tutacağız. Ama şu anki haliyle değil. Onu en güzel şekilde yapmak kaydıyla semt garajı yine burada kalacak. Çünkü biz burayı ticari anlamda güçlendirmek istiyoruz. Süt ve süt ürünleri çarşımızla bütün Erzurum'daki süt ürünü işleri yapan herkesi bu bölgeye getiriyoruz. Onun için kalite olacak burada, güzellik olacak. Bunun için de ben bu dernekleri önemli buluyorum. Biliyorsunuz bir başka dernek de vardı. Şimdi bir başka dernek kuruluyor. Bu bölge önem arz ediyor. Artık bu bölgede daha güçlü bir ekonomik yapının olmasını istiyoruz. Bildiğiniz üzere iki bin on dört yılında ilimizin bütün sınırları Büyükşehir Belediye'mizin yetkisi alanına giriyor. Yani Karayazı'da, Karaçoban'da, Tekman'da, İspir'de, Narman'da, Çat'ta bütün ilçelerimiz ve bu ilçelerimizin en ücra köyleri de dahil olmak üzere Büyükşehir Belediye'mizin yetki ve sorumluluk alanına giriyor. Bu şu anlama geliyor. Biz daha fazla bu bölgelerimize hizmet getireceğiz. Çünkü bizim iki dönem içerisinde şehrimizin temel en büyük sorun olan yeraltı işlerini bitirdik. Bundan sonra bu tecrübemizle, bu işlerimizle artık ilçelerimize el atacağız. İlçelerimizin bütün sorunlarını giderip Erzurum'a entegrasyonunu en güzel şekilde sağlamak istiyoruz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Bir hususa özellikle dikkat etmenizi istiyorum. O da şu, son olarak belirteceğim bir konu. Biz arkadaşlar, tabir caizse bu şehirde birçok temel hizmeti yaptık. Bu şehirde dört gün, beş gün sular akmıyordu. Bu şehirde doğal gaz yoktu. Bu şehrin çöpleri vahşi depolama şeklinde depolanıyordu. Şu an modern bir tesisimiz var. Bu şehirde en basitini söylemek istiyorum. Tek bir tane otopark yoktu. Şu an havuz başında beşinci bölge otoparkını yapıyoruz. Köprüleri, kavşakları vesaireyi anlatmak istemiyorum. Biz şunu yaptık arkadaşlar.
İki dönemde tabir caizse birinci dönemde fidanı ektik, ikinci dönemde ağaç olarak ortaya çıktı ve şu an tamamen bu ağacın meyve vereceği zamana geldi. Biz vatandaşımızla, sizlerle bu meyveyi paylaşmak istiyoruz. Samimi bir şekilde bunu belirtmek istiyorum. Çünkü artık şehirler birbirleriyle yarışıyor. Bu şehir artık bölgesinde en önde olan şehir olabilmenin zamanı geldi diyoruz. Biz bugüne kadar hep batıdaki şehirlerin çiçekle böcekle uğraştığını görüyorduk. Ama biz altyapıyla, sıkıntılı işlerle uğraşıyorduk. Ama Allah'a hamdolsun bugün artık biz de çiçekle böcekle uğraşacak döneme geldik. Tabir caizse bugün itibariyle artık belediyemiz düzlüğe çıktı, kasamız doldu, işlerimiz rahatladı. Bundan sonra bu hizmeti sizlere daha yakinen, daha iyi bir şekilde verebilmek için karşınızdayız. Biz artık şuna inanıyoruz arkadaşlar. Şehrin artık görüntüsünü değiştirmek. Artık altyapıdan çıkıp üst yapıda işi daha modern, daha görüntüyü güzelleştirecek bir haldeyiz. Bunu yaparken de bizden önce yapıldığı gibi kentsel dönüşüm yapılmadan işin kolayına kaçıp bir belediye gelmiş Dadaş kente gitmiş. Biri gitmiş Yıldız kente, biri gitmiş Hilal kente, şehir merkezi harabe şekilde kalmış. Ama biz göreve geldiğimizde asla ayrı yerlere, uzak yerlere gitmedik. Şehir merkezine yöneldik. Geçen hafta on gün önce Şehitler'de Dağ Mahallesi'nde yaptığımız konutları vatandaşımıza verebilmek için bir toplantı yaptık. Dağ Mahallesi yıllardan beri hep düşünülürdü. Buraya ne zaman binalar yapılır da burası çok güzel, zemini güzel, yeri güzel ama ne zaman yapılır deniliyordu. Allah'a şükür biz yapacağız, edeceğiz demiyoruz. Biz orada binalarımızı diktik, yaptık. Şimdi de vatandaşımıza teslim ediyoruz. Bu devam edecek bütün bölgeye. Şu an mahalle başında yine söylüyorum, hemen yanı başımızda işte kentsel dönüşüme başladık. Bu konuyla alakalı Bakanlar Kurulu kararımızı çıkarttık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber Şu an burada biz vatandaşımızla görüşmeye başladık. Artık yapacağız edeceğiz değil. Yapıyoruz, ediyoruz diyoruz. İnşallah bu dernekler sayesinde de gücümüz daha güçlenir, daha gücümüz bir enerji gelir, bir inşallah sinerji oluşur ve bu bölge insanımızı, çoluğumuzu çocuğumuza daha güzel yarınlar koyabileceğimiz, daha çok hizmetin yapıldığı. Çünkü ben inanıyorum siz hizmetin en iyisine layıksınız. Çünkü bugüne kadar hizmete susamış insanlarsınız ve bu hizmetleri de Allah'ın izniyle hep beraber el ele vererek, yürek yüreğe, gönül gönüle birlikte gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bugünkü bu derneğin, Mahallebaşı Çevresini Kalkındırma Derneğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu konuda emeği geçen, derneği kuran herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah bin defa razı olsun. İnşallah beraber daha güzel bir mahalle başı, daha güzel bir Erzurum oluştururuz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler dilerim.